Alınan ilk bilgiler ışığında tüm çalışma gruplarının seviye 1'den afete müdahale çalışmalarına başlama çağrısı yapmıştır. 25 öğrencinin mahsur kaldığı bilgisi alınmıştır. Diğer taraftan teyakkuz haline geçmiştir. Deprem sebebiyle Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'nde
İlimizde mevcut elektrik enerjisinde patlama tehlikelerine karşı çalışma grubu
Kalan 25 öğrenci itfaiye ekipleri tarafından tahliye edilmektedir.
Bizimki başladı.
Yasin. Yasin. Yasin.
Yasin.
Yasin biraz.
Sadece şu yüklü çalışma için bütün gün bu uğraşı sarf ediyorlar.
Siz hangi ekiptensiniz?
Van AFAD.
Van AFAD'dan
Yapabilsek bizim için de önemli olacak.
Zaten ne kadar çok deneyimlenirsek
daha çok başarılı elde ederiz. Su olsun, AFAD'ımız bu hususla alakalı her zaman elimizde bize.
Yapmış olduğumuz tatbikatı biz 2022 yılı Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde yapıyoruz. Malumlarınız olduğu üzere İçişleri Bakanlığımıza bağlı AFAD Başkanlığı tarafından 2021 yılı Afet Eğitim Yılı ilan edilmişti. 2022'de afetlere maruz kaldığımız dönemlerde müdahale etmek için yapılan tatbikat yılı ilan edildi. Biz de o kapsamda Bitlis'te 5,8 şiddetinde bir deprem olduğunu varsayarak burada bir tatbikatı gerçekleştirdik. Bu ilimize yapılan en büyük tatbikattı ve en yüksek katılım tatbikattı. Kamu kurumlarımızın neredeyse tamamı burada. Sağlık, efendim, emniyet, jandarma, güvenlik korucularımız, psikososyal destek anlamında Aile Bakanlığımıza bağlı ekipler. Ayrıca sadece kamu kurumlarımız değil, gönüllülerimiz, efendim İHH'sı, efendim AKUT'u, Hayrat'ı, bütün bizim gönüllülerimiz de burada. Toplamda 27 araçla iç ve dış personeli toplam 250 kişi çalıştı. Arkadaşlarımız çok başarılı bir tatbikat gerçekleştirdi. Şunu unutmuyoruz, Türkiye afetler ülkesi. Ne yazık ki memleketimizin her bölgesinde her yıl afetler yaşamak durumunda kalıyoruz. Biz şunun farkındayız. Ne kadar çok tatbikat yapar, kendimizi ne kadar çok eğitirsek afetlerin sonucundan da o kadar çok az etkileneceğiz. Ben arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İnşallah afetsiz günler diliyorum.